Alo.
Anne, nasılsın, ne yapıyorsun?
Aa, sağ ol yavrum, iyiyim. Mutfakta yemek hazırlıyorum.
Aa, kim bilir ne güzel yemekler yapıyorsundur.
Ah yavrum benim. Hadi kalk kalk bey, gidiyoruz.
Anne, baba.
Oğlum, bak senin en sevdiğin yemek.
İç ve dış gövde arasında yerleştirilmiş izolasyon zırhı sayesinde yüzeyler arasındaki ısı transferi önlenir. Bu iç düzeydeki ısının uzun süre sabit kalmasını sağlar. Böylelikle yemekleriniz altı saat servis sıcaklığında kalacağı için size günün istenen saatinde yemeklerinizi tüketebilme imkanı verir.
Altı saat süren sıcaklık, el yakmayan tencere, tencere. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere, tencere. Tencerenizi değiştir.
Termosoft, tasarruflu tencere, termosoft, can yakmayan tencere.
Hindistan cevizli kek yapıyoruz. Malzeme listemizi sayalım bakalım. Ne kullanacağız efendim? Öncelikle dört adet yumurtamız var. iki adet yumurtanın akı ayrılacak. O şekilde kullanacağız. dört su bardağı, bir su bardağı toz şeker, bir, bir buçuk çay bardağı süt, bir buçuk çay bardağı zeytinyağı, iki yemek kaşığı damla çikolata kullanacağız. iki yemek kaşığı toz kakao kullanıyoruz. bir paket kabartma tozu, iki adet yumurta akı, bir çay bardağı pudra şekeri, beş yemek kaşığı Hindistan cevizi kullanıyoruz. Hindistan cevizli kekimiz için usta keki yapacak, tamam mı? Anlatacak, yardım edeceksiniz. Sonra ben soracağım bakayım nasıl yaptık. İyi izleyin, tamam mı? Hadi bakalım.
Evet, şimdi sevgili izleyenlerim, şimdi çocuklarımızla beraber güzel bir kek yapacağız ama ben çocuklarımıza tarif edeceğim. Onlar yapacak. Öncelikle ne yapalım? İki kızımızı alalım yanımıza.
Hadi bakalım Rana koş.
Onlar kekimizi yapsınlar.
Başka kim gitsin? Sude gelsin mi?
Evlerinde de güzelce bir şey.
Sude de.
Tamam, olur. İkisini de alayım.
Hadi Rana ve Sude şöyle geçsinler. Şöyle yanıma gel biraz Hatice'ciğim. Sen de gel Tuana, Enes.
Şöyle yanıma doğru alayım ikinizi. Ben şöyle bir kabımızı alalım. Şimdi böyle sevgili izleyenlerimiz, <clears throat> pardon. Ayşegül Hanım şu anda malzemelerimizi saydı. Malzemelerimizi saydıktan sonra kekimizde gerekli malzemeler neydi? Bir daha sayalım. Ondan sonra hemen kekimizi çocuklarımızla beraber güzelce bir şekilde Hindistan cevizi kekimiz olacak ve farklı bir şekilde inşallah sizlere de sunmuş olacağız. Onun için şöyle bir buçuk su bardağı kadar unumuz var. Bir su bardağı kadar toz şekerimiz var. dört adet yumurta kullanacağız. Bir buçuk çay bardağı kadar zeytinyağı kullanıyoruz. Bir buçuk çay bardağı da süt kullanıyoruz sevgilicilerimiz. iki yemek kaşığı kadar toz kakaomuz var. Bir paket kabartma tozumuz var. İç malzemesi de görüyorsunuz sevgili izleyenlerimiz. Hemen şöyle Hindistan cevizimiz beş yemek kaşığı kadar var. Ondan sonra bir su bardağı kadar pudra şekerimiz var. Bunlar iç malzememiz. Onları biraz sonra içine ilave edeceğiz. İlk önce ne yapalım? Şöyle yumurtalarımızı hemen yavaş yavaş başlayalım.
Şöyle ilk önce yumurtamızın sevgili izleyicilerimiz şöyle akını ayıralım iki tanesinin. Bunları iç malzemesinde kullanacağımız için şöyle yavaş yavaş hemen başladık hazırlığımıza. Evet şöyle hemen ne yapıyoruz? Sarı sil akını güzelce bir şekilde hemen ayırdık. Evet. Onları ayırdıktan sonra şöyle kenara doğru alıyoruz ve ondan sonra sevgili izleyicilerimiz şöyle dört adet yumurtamızı da kabımıza hemen şöyle kırdık. Yumurtalarımızı güzelce bir şekilde kırdıktan sonra şimdi şöyle güzel kızımıza verelim çırpma telimizi. Kekimizi yavaş yavaş yapsın. Bak hızlı bir şekilde karıştıralım şöyle. Şöyle çırpalım. Güzelce bir şekilde çırp, korkmana gerek yok. Dökülse de sıkıntı değil. Onu hallederiz. Yumurtamız ne de olsa bol. Evet. Güzelce bir şekilde çırpıyoruz sevgilicilerimiz. dört adet yumurtamızı hemen aldık kabımıza. Nasıl çırpacağız? Şöyle bir tane göstereyim size. Evet, şöyle hızlı bir şekilde korkmadan çırptık. Şimdi onu güzelce bir şekilde çırptıktan sonra ne yapacağız? Tabii ki şekerimiz. Şöyle bir su bardağı kadar da şekerimizi içine ilave ediyoruz. Tekrar çırpmaya devam et. Şöyle Rana'cığım sen devam et. Evet. Hızlı bir şekilde güzelce bir şekilde çırpıyorsun. Evet.
Ahmet o kadar böyle heyecanlı bakıyor ki sanki orada ben olsaydım da ben çırpsaydım der gibi. Geç bakalım ustanın yanına.
Ahmet gel o zaman seni alayım yanıma.
Hadi bakalım. Ahmet çok meraklı galiba mutfak işlerine.
Tamam. <laughs> Evet.
Hadi bakalım. Ahmet nasıl yapacak acaba?
Şöyle evet şöyle Ahmet.
<laughs>
<laughs>
Evet, Ahmet de çok güzel çırpıyor gerçekten.
Hızlı bir şekilde çevir Ahmetciğim. Harikasın. Şimdi onu güzelce bir şekilde hemen ne yaptık? Şöyle ben alayım. Hemen yumurtayı güzelce bir şekilde çırpıyoruz değil mi Ahmet? Ondan sonra içine toz şekerimizi içine ilave ettik. Şöyle sütümüzü hop sütümüzü de içine ilave ettik. Şöyle sana vereyim Rana'cığım. En güzel sen çırpıyorsun. Şöyle çırpmaya devam edelim. Evet. Şimdi süt
Daha önce kek yapan oldu mu çocuklar hiç? Yaptınız mı?
sütümüzü de çırptıktan sonra şöyle zeytinyağımızı da içine ilave ediyoruz.
Harikasınız, harikasınız. Evet.
Sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi hemen yumurtaları çırpıyoruz. Yumurtaları ilave ettikten sonra toz şekerimiz ve toz şekerinden sonra sütümüz ve sütümüzden sonra zeytinyağımızı içine ilave ediyoruz. Evet şöyle zeytinyağımızı da içine ilave ettikten sonra tekrardan ne yapıyoruz? Şöyle hemen bir paket kabartma tozumuz, onu da içine ilave ediyoruz. Şöyle güzelce bir şekilde çocuklarımız hemen bize güzel bir kek hazırlayacaklar. Bakalım nasıl yapacaklar. Eve de gittikleri zaman annelerini de hazırlayıp annelerini de ikram edecekler değil mi? Şöyle unumuzu da yavaş yavaş içine ilave edelim. Evet şöyle biraz unumuzu da ilave ettik. Çırpalım onu yavaş yavaş. Hop evet. Şöyle güzelce bir şekilde ne yapıyoruz? Unumuzu da iyice çırpmamız gerekiyor.
Evet. <clears throat> Önce yumurtaları çırptık değil mi Rana'cığım? Ondan sonra ne yaptık? İçine toz şekerimiz.
Anlat bakalım Rana'cığım, ne yaptık?
Ondan sonra
İlk önce yumurtamızı koyduk.
Usta sen karıştır istersen. Heh, hadi bakalım.
Sonra içine toz şekeri koyduk. Sonra da sütünü ilave ettik. Sonra da un koyduk.
evet.
Şimdi de kakao koyuyoruz.
Şöyle toz kakaomuzu da içine ilave edelim. Evet şöyle. Şimdi toz kakaomuzu içine ilave ettikten sonra şöyle güzelce bir şekilde sevgilicilerimiz hemen ne yapıyoruz? Şöyle kekimizi yavaş yavaş hazırladık. Hemen iyice şöyle çırptık. Şöyle kabartma tozumuzu hepsini içine ilave ettik. Onları içine ilave ettikten sonra tekrardan güzelce bir şekilde karıştırdık sevgili izleyicilerimiz. Şu anda kekimiz, hamurumuz hemen hemen hazır. Kızlarımızın bize hazırlamış olduğu kekimizi, onu bırakabilirsin oraya. Mikrofonu oraya bırak. Şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi kekimizi ne yapıyoruz? Güzelce bir şekilde şimdi çocuklarımız bize kekimizi hazırlıyorlar. Kekimiz için ne yaptı? Önce hemen yumurtalarımızı kırdık. Yumurtalarımızı güzelce bir şekilde çırptık ve ondan sonra ne yapıyoruz? İçine toz şekerimizi, toz şekerimizi de çırptıktan sonra sütümüzü ve yağımızı içine ilave ediyoruz. Onları da tekrardan güzelce bir şekilde çırptıktan sonra ne yapıyoruz? İçine unumuzu ve toz kakaomuzu bir pakette kabartma tozumuzu içine ilave ettik. Şu anda kekimizin asıl malzemesi hazırlandı. Değil mi? Evde hazırladığımızda asıl malzemesi hazırlandı. Şimdi kekimizin şöyle tepsi alalım. Kalıplara boşaltmamızın zamanı geldi. Şöyle kağıt kalıplarımızı, şöyle yağlı kağıtlarımızı da hemen ne yapalım? Şöyle ikişer tane koyalım. Dışarıya doğru hemen taşmasın. Güzelce bir şekilde hazırlayalım. Şöyle, evet.
Çocuklara aslında böyle hazır gibi, öyle değil mi usta? Ama evde hazırlanmış olacak. Çok önemli. Ne diyoruz efendim her zaman? Anne babalar sizlere ev, e, dışarıdan çocuklar bir şeyler alıp yemeyin, işte abur cubur tüketmeyin dedikleri zaman dinliyor muyuz? Dinliyor muyuz? Doğruyu konuşuyoruz.
Biraz.
<laughs> Biraz, evet, biraz
Az bir bakın.
Az
dinliyorlarmış.
Şunu da alalım.
önce karıştırınca kek, kek kokuyordu.
Kek kokuyordu değil mi? Çok güzel kokuyordu. Evet. Şimdi piştikten sonra daha da güzel kokacak inşallah. Hadi bakalım.
Evet. Şimdi sevgili izleyicilerim şöyle kalıplarımızı da hazırladık. Güzelce bir şekilde görüyorsunuz. Onlar da hazır. Şimdi yavaş yavaş diğer işlemlerimize başlayacağız. Diğer işlemlerimizde şöyle hatta ikişer tane de koyabiliriz. Şöyle dağılmasın diye. Hemen güzelce bir şekilde hazırladık. Evet şöyle. Şu son kalıbımızda. Şimdi kekimizi güzelce bir şekilde hazırladık. Kalıplarımız hazır. Sevgili izleyicilerimiz kalıplarımızı da şöyle kenara doğru aldık. Kalıplarımızı şimdi ne yapalım? Şöyle ben Hemen boş bir tabağımızı aldım. Biraz zeytinyağı alabilir miyim şöyle tabağımıza?
Tabii ki.
Çok hafif biraz zeytinyağımızı alalım.
Evet.
Teşekkür ettim Ayşegül Hanım.
Rica ederim.
Şöyle hemen size ben şöyle fırçamızı verelim. Zeytinyağımızla beraber güzelce bir şekilde ne yapacaksınız? Şöyle kalıpları çok hafif biraz yağlayın ki şöyle tam yapışmasın. Gerçi yağ kullandık ama şöyle azar azar şöyle fırçamıza hemen yağlayın siz. Evet şöyle biz de hemen ne yapalım? İç malzememizi bunu hemen senin yanına vereyim. Şöyle tepsimizi şöyle güzel kızlarımızın yanına doğru verelim. Onlar yavaş yavaş hazırlasınlar. Biz de şimdi tekrardan ne yapacağız? Şöyle kekimizin iç malzemesini hazırlayacağız. Kekimizin içi içinde sevgili izleyicilerimiz şöyle ne kullanmıştık? iki adet yumurta akını kullanacağız. Şöyle görüyorsunuz iki adet yumurta akını şöyle geniş bir kabımızın içine ilave ediyoruz. Onu geniş bir kabımızın içine ilave ettikten sonra şöyle güzelce bir şekilde çırpmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi şöyle köpük köpük olana kadar, beyazlaşana kadar ne yapıyoruz? Hemen çırpıyoruz. Evet. Görüyorsunuz sevgili izleyicilerimiz. Hemen kekimizin hamuru hazırlandı. Ondan sonra tekrardan iç malzememizi şöyle hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle güzelce bir şekilde köpürdükten sonra ne yapıyoruz? İçine hemen bir su bardağı kadar şöyle pudra şekerimizi ilave ediyoruz. Evet. Şöyle alalım hemen çırpma telimizi. Pudra şekerimizi de hemen içine ilave ediyoruz. Tekrardan güzelce bir şekilde şöyle elimizle karıştıralım sevgili izleyenlerimiz. Görüyorsunuz yumurtayı güzelce bir şekilde hazırladık. Yumurtamızı hazırladıktan sonra hemen ne yapıyoruz? Şöyle güzelce bir şekilde pudra şekeriyle beraber hazırlıyoruz. Ve şimdi de beş yemek kaşığı kadar da Hindistan cevizimizi içine ilave ettik. Ve onu da güzelce bir şekilde karıştırdık. İç malzememiz de şöyle güzelce bir şekilde şu anda hazır. İç malzememizde neler kullandık? Sadece iki tane yumurta akı kullanıyorsunuz sevgili izleyicilerimiz. Bir su bardağı kadar pudra şekeri kullanıyoruz ve beş yemek kaşığı kadar da Hindistan ceviziyle beraber onu hazırlıyoruz. Şimdi şöyle iç malzememiz de hazırlandı. Diğer malzemelerimiz de hazır. Şöyle ellerinize sağlık kızlarımız.
Kızlarımız da yağladılar usta kağıtlarımızı güzel bir şekilde.
Şöyle kepçemizi size verelim. Hanginiz şöyle pay edebilir, ayarlayabilir? Hanginiz kendinize çok güveniyorsunuz? O zaman dur bakın.
Evet, hepsi kendilerine çok güveniyorlar. Öğrenecekler tabii ki.
Evet.
Biz bugün onları öğreteceğiz burada.
Ben size şöyle vereyim. Kepçe nasıl yapacaksınız? Şöyle alacaksınız. Azar azar kalıplarımıza şöyle ilave edeceksiniz. Korkmanıza gerek yok. Şöyle azar azar ilave ediyoruz. Gördün mü? Şöyle çok basit. Fazla olmayacak, azar azar. Şöyle kepçemizi size verelim. Hemen azar azar ilave edin.
Evet, güzel bir şekilde pay etsinler.
Evet.
Bu arada şimdi usta az önce biliyorsun çok güzel bir şarkı söylediler sevgili kız, e, koro ekibimiz. Ilgaz Anadolu'nun sen nice bir dağısın dediler. Harikalar. Ee, biraz sonra inşallah yine tabii ki çocuk şiirleri dinlemeye devam edeceğiz. Ondan sonra yirmi üç Nisan şiirimiz var, onu dinleyeceğiz. İlahi söyleyecekler sevgili çocuklarımız. Ama öncelikle güzel bir şekilde keklerimizi pay etsinler kalıplarımıza. Ee, keklerimizi pay edene kadar biz aslında onlardan elli yedi ilahisi var.
Evet.
Sevgili Selahattin ve Ravzanur. Ee, bize bu ilahiyi okusunlar kek kalıplarımızın alt kısmını doldurana kadar.
Tamam. Tamam.
Şöyle geleyim mi yanınıza? Sevgili Ravzanur, burada harikasınız. Ee, bizlere beş yüz yetmiş bir şiirini okuyacaklar. Nisan haftası çok güzel. Aslında Nisan ayı çok güzel. Nisan yağmurları var. yirmi üç Nisan var. Peygamber Efendimizin kutlu doğum haftası var. Dolu dolu bir ay efendim. Çok güzel bir ay. Ee, sevgili Ravzanur ve Selahattin kardeşlerimiz de bizlere beş yüz yetmiş bir ilahisini okuyacaklar. Hadi bakalım okusunlar. Şöyle vereyim size. Hadi bakalım. Beraber.
beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine. Doğdu cennet evine, bastı altı
Bastı altını yaşına, kaldı yaşına.
kaldı bir tek başına. İnci gibi annesi, üzüntüler boşuna, boşuna.
Annesi üzüntüler boşuna, şu kışına
Kırk yaşına gelince peygamberlik verildi.
Peygamber gelince.
Allah birdir deyince putlar yere serildi.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyorum bu güzel e, ilahi için bütün çocuklarımıza. Şimdi şöyle bakalım. Ne yaptınız?
Evet.
Keklerimizi doldurdunuz mu?
Şimdi keklerimizi çocuklarımız doldurdular. Şu anda alt kısmı hazır.
Harika.
Şöyle hemen birer şöyle tatlı kaşığı kadar iç malzememizi alacaksınız. Şöyle içine boşaltacaksınız. Şöyle birer tane ne yapıyoruz? Şöyle tatlı kaşığı kadar iç malzeme. Ben sana şöyle vereyim. Tamam. Heh. Birer tane kaşık alıp içine ilave et. Korkmana gerek yok, sıkıntı yok.
Evet, sevgili Sude biraz çekiniyor galiba ama hiç çekinmene gerek yok Sude'cim.
Daha sadası evet. Çekin, evet biraz çekin.
Olmasa da canın sağ olsun.
Biraz fazla al. Heh, içine ilave. Korkmana gerek yok. Birer tane tatlı kaşığı al, içine ilave et. Evet. İç malzememizi nasıl, ne yapmıştır Renacığım?
Ne kullandık? İki, evet, iki adet yumurta akı kullandık.
Al bakalım Rana.
Onda bir su bardağı pudra şekeri
Sonra bir su bardağı pudra şekeri, bir su bardağı süt, bir, bir su bardağı da ay
ve ay, o, o sonradan şey yaptık. İç malzemesi diyoruz. Ondan sonra ne yaptık? beş yemek kaşığı kadar Hindistan ceviziyle iç malzememizi hazırladık. Kekimiz için nasıl yaptık? İlk önce dört tane yumurtamızı ne yaptık? Onları güzelce bir şekilde kırdık. Değil mi?
sonra bir su bardağı süt, bir su bardağı zeytinyağı, e, bir tatlı kaşığı, bir su bardağı to, ta, toz şeker,
Evet, şimdi evet. Zeytinyağı. Evet. Bir su bardağı toz şeker. Toz şeker. Evet. Bir paket kabartma tozu.
bir paket kabartma tozu, bir su bardağı un, iki yemek kaşığı kakao.
Bir su bardağı un. iki yemek kaşığı toz kakao. Evet. Hazırladık. Şu anda hazır ve iç malzememizi içine ilave ediyoruz. Şöyle hemen mikrofonumuzu şöyle Ayşegül Hanım'a verelim.
Evet, şimdi alayım ben isterseniz usta. Çok az bir vaktimiz kalmış usta.
Evet.
Reklamlara gidecekmişiz biraz sonra. E, güzel güzel sevgili Rana ile beraber anlattınız. Şu an Sudeciğim iç malzemesini dolduruyor. E, nasıl yapılacak bu aşamadan sonra?
Evet. Evet, şimdi bu aşamada sonra ne yapacağız? Şimdi çocuklarımız tekrardan üzerine kekimizin hamuruyla güzelce bir şekilde kapatacaklar. Kekimizin hamuruyla kapattıktan sonra fırınımıza göndereceğiz. Fırında bir yarım saat güzelce bir şekilde kekimiz hazırlanacak ve piştikten sonra ondan sonra çocuklarımızı alıp afiyetle <laughs> yiyecekler burada inşallah.
Evet, inşallah. Gösterin isterseniz bir iki örnek bize.
Tamam, ben şöyle, evet. Şimdi sevgili izleyicilerim şöyle görüyorsunuz, hemen iç malzememize koyduktan sonra tekrardan ne yapıyoruz? Şöyle tekrar kekimizin hamuruyla şöyle güzelce bir şekilde üstünü örtüyoruz. Çok fazla olmayacak. Şöyle yavaş yavaş hemen üstünü kapatıyoruz. Şöyle işlemimizi gerçekleştirmiş olacağız. Şuna da koyalım. He. Evet, şöyle hemen üzerini kapatalım.
Evet, çok güzel de olacak. Sürpriz kek olacak bakın çocuklar. Altında kek, içinde güzel böyle Hindistan cevizli harcımız, üzerinde yine kakaolu kekimiz. Piştikten sonra kabaracak, öyle değil mi usta?
Evet, çok güzel olacak.
Çocuklar merak ediyorlar nasıl olacağını.
Bugün çocuklarımızın bize hazırlamış oldukları kek, ellerine sağlık diyoruz güzel çocuklarımızın. Şöyle sevgili izleyicilerimiz hemen yavaş yavaş şöyle üzerini kapatalım. Ondan sonra
Beğendin mi Enes kekimizi?
Güzel, beğendim, evet.
<laughs> Evet, hadi bakalım.
<laughs> senin kadar güzel değil Enes, sen daha güzelsin. Şöyle şunu da kapatalım üstünü sevgilicilerimiz. Son kalan keklerimizde hemen şöyle üzerini, üzerini iyice bir örttük ve kekimiz şu anda hazır. Şöyle çocuklarımızın bize hazırlamış olduğu Hindistan şöyle cevizli kekimiz sevgilicilerimiz güzelce bir şekilde hazırlandı. Fırına doğru gönderelim. Bir yarım saat fırınımıza yüz yetmiş derece pişsin ve ondan sonra alıp servis etmiş olacağız.
Evet.
Tek katlı ısı yalıtımsız tencerelerde bugüne kadar pişirdiğiniz yemekler için ödediğiniz servete yanıyorsanız o zaman tencerelerinizi değiştirin.
Zamanınızın çoğunu Yemek hazırlayarak, yemek pişirerek geçiriyorsanız tencerenizi değiştirin.
Bir yandan da şöyle kavurmalarımızı hazırladık. Şimdi ne yapalım? Şöyle Ahmetciğim seni alayım yanıma. Gel Ahmetciğim.
Ahmet gel bakalım.
Ahmetciğim gel.
Balonları bırak Ahmet, bırak balonları.
Evet şimdi gel, ben şimdi sana kek vereceğim. Ahmetciğim gel.
Hadi bakalım.
Gel şimdi yanıma doğru gel. Şöyle evet, Razacığım sen de gel.
Ravzacığım sen de gel.
Şöyle sen de Rana'cığım sen de alalım yanıma güzel kızımız.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Al, şöyle kekimizi verelim, bir tadına bakın. Al canım. Evet şöyle.
Evet, hadi bakalım.
Al Enes'ciğim.
Beğenecekler mi?
Şöyle çocuklarımız kendi yaptıkları kekleri.
Kendi yaptıkları keki yiyecekler.
Evet geldin. Evet, şöyle kardeşlerini de götür. Şöyle verelim size ana.
Evet, sevgili Ravza ve Selahattin de alsın.
Evet şöyle bu tarafa gel. Heh, kameramız evet. Şöyle al canım sana da. Başka kim kaldı?
Selahattin kaldı.
Selahattin kaldı evet. Selahattin'e de bir tane verelim. Şöyle bir kent.
Ayşegül de kaldı sanki.
Evet şöyle Ayşegül Hanım.
<laughs>
<laughs> İki tane verin. Şunları da.
Aşk olsun usta.
Şöyle sevgili izleyenlerimiz.
Bak bak bak, en güzelleri de bana geldi.
<laughs>
<laughs> Evet, teşekkür ediyoruz usta, ellerine sağlık.
Ben ben teşekkür
Gerçekten harika görünüyor. Tabii ki sana yardım eden sevgili Sude'ye ve Rana'ya da çok teşekkür ediyorum ben.
Evet bizler de onlara çok teşekkür ediyoruz Ayşegül Hanım.
Evet, ellerinize sağlık. Bugün gerçekten böyle çok güzel bir program yapıyoruz sevgili izleyenlerimiz, çocuklarımızla beraber. Artık söz onlarda biliyorsunuz. Özellikle yirmi üç Nisan'da e, önemli makamlar dahi çocuklara devrediliyor. Orada onlara soruluyor.
Ama çikolatayla beraber çok güzel oldular. Bak görüyor musun Ayşegül Hanım?
Evet, bakayım. Bakayım Selahattin nasıl?
<laughs>
Ah, harikasın Selahattin'cim. Harikasın Selahattin'cim. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Amin.
Sevgili izleyenlerimiz, dolu dolu bir program geçirdik. Bayram tadında oldu gerçekten. Rabbim hepimizin evlatlarını, evlatlarınızı korusun diyorum ben. İyi akşamlar diliyorum. Afiyet olsun diyorum efendim. Yarın aynı saatte tekrar sizlerle birlikte olacağız. Kalın sağlıcakla.
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.